Hiçbir kadının senin aslında hiçbir çaba göstermeden varlığınla ilgilenmeye başladığını fark ettin mi? Hani sen onun peşinden koşmadığında, duygularını bastırıp kendi merkezinde kaldığında birdenbire sana karşı içsel bir merak ve çekim geliştirdiğini hissettin mi? İşte bu, çoğu erkeğin hala anlayamadığı şeyin ta kendisi. Sessiz gücün kadınlar üzerindeki derin etkisi. Kadınlar neyi istemediklerini çok net bilirler ama neyi istediklerini çoğu zaman hisle tanımlarlar. Ve o his senin davranışlarınla değil, senin duruşunla şekillenir. Çünkü bir erkek ne söylediğinden çok, neye sabrettiğiyle ve neye ihtiyaç duymadığını gösterdiği haliyle bir kadın üzerinde iz bırakır. Kadınlar doğaları gereği duygularla yaşarlar. Onlar için bir erkeğin duygusal tepkileri onun zayıflığını değil, neyi kontrol edip edemediğini gösterir. İşte bu yüzden sürekli ilgi isteyen, onay peşinde koşan, bensiz mutlu olamazsın mesajı veren erkekler bir süre sonra yorucu ve sıradan hale gelir. Ama kendi iç dünyasında sakin kalabilen, duygularını yöneten ve dış dünyanın dalgalanmalarına karşı merkezini bozmayan bir erkek, işte o kadınların fark etmeden içine düştüğü bir mıknatıs gibidir. Kadınlar bu tavra aşık olurlar. Çünkü bu tavır bir erkekten alınacak bir şey değildir. Bu tavır hissedilir ve hissedilen şeyin adı güven, tutarlılık ve derinliktir. O erkek bakışlarıyla bile konuşur ama fazla konuşmaz. O erkek ilgisini verir ama asla ihtiyaç gibi sunmaz. O erkek ne istiyorsa zaten ona doğru yürür ve bir kadının onu sevmesi ya da terk etmesi onun yolunu değiştirmez. İşte bu yüzden o erkek unutulmazdır. Çünkü kadınlar için unutulamayan erkek tipi onları elde eden değil, onları dönüştüren erkektir. Kendi yolunda ilerleyen kadının sevgisini bir hediye gibi gören değil, birlikte yürünecek bir yolun tercihi olarak kabul eden bir erkek. Böyle bir erkek kadının içinde hem hayranlık uyandırır hem de huzur. Çünkü kadınlar duygularının içinde sürekli savrulurlar. Onlar için bir erkek ya dalgaların içinde boğulacak bir yol arkadaşıdır ya da o dalgalara karşı sağlam duran bir deniz feneri. Ve bir kadın gerçek anlamda bağ kurduğu bir erkekle sadece aşk yaşamaz. Kendini daha çok kadın gibi hissetmeye başlar ve bu onun için bağımlılığa dönüşecek kadar güçlü bir duygudur. Bu yüzden tavır dediğimiz şey kadınların içgüdüsel olarak çekildiği bir manyetik alandır. Sözlerin değil, davranışların değil, duruşunun toplamıdır.
Bir erkek kendi iç dünyasında kaotikse, kadına ne kadar sevgi verirse versin, kadın o karmaşayı hisseder. Ama bir erkek kendi merkezinde sakinse, kadına bir tek bakışıyla bile buradayım, kendime sahibim mesajı verir. İşte o zaman kadın o erkeği hayatında tutmak istemeye başlar. Çünkü kadınlar kendilerini güvende hissettikleri erkeğe daha derin bir şekilde bağlanırlar. Ve bu güven sadece fiziksel koruma değil, duygusal istikrar anlamına gelir. Kadınlar kendilerini sürekli ispat etmek zorunda kalmadıkları bir ilişkide gerçek anlamda açılırlar. Bir erkek ne kadar az reaktifse, ne kadar az kırılgansa, ne kadar az beni neden aramadın diye soruyorsa, o kadar çok kadın onun hayatında olmak ister. Çünkü kadınlar duygusal fırtınalarının ortasında sığınacak liman değil, birlikte dalgalara meydan okuyacak bir kaptan ararlar. Ve o kaptan sessiz gücüyle konuşur. Kadınlar bu yüzden o tavra aşık olurlar. O sabırlı, sakin, yolundan şaşmayan ve kadını merkezine değil, yanına alan o erkeğe. İşte bu yüzden bu video sana sadece kadınları etkilemek için değil, kendi içsel gücünü bulmak için de bir çağrıdır. Unutma, bir kadın seni sen olmadığın biri gibi seviyorsa, o sevgi zaten sana ait değildir. Ama sen kendin olarak durabildiğinde, ihtiyaç duymadan ama samimiyetle yaklaşabildiğinde, kadın seni fark etmeye başlar. Çünkü kadınlar fark edilmek isteyen değil, fark eden erkeklere aşık olurlar. Sen fark ettiğinde ve o farkı kendinde yaşattığında zaten kadınlar da seni fark eder. İşte gerçek dönüşüm o zaman başlar. Çünkü kadınlar bir erkeğin içindeki o sarsılmaz kararlılığı hissettiklerinde içgüdüsel olarak ona çekilirler. Bu çekim sadece fiziksel değil, zihinsel, duygusal ve ruhsal bir bağın temelidir. Kadınlar hayatlarında bir istikrar, bir yön ve bir liderlik ararlar. Ve sen bu liderliği sessizce taşıdığında kelimelere ihtiyaç kalmaz. Varlığın bile yön gösterir. Bu yüzden sessiz gücünü koruduğunda ve kendi iç dünyanı sakinleştirdiğinde dış dünyada kaos olsa bile sende bir denge oluşur. Bu denge kadının iç huzurunu da etkiler. Bir kadın yanında duygusal fırtınalara kapılmayan bir adam olduğunda o adamın yanında kendini daha kadın gibi, daha özgür ve daha güvende hisseder. İşte bu yüzden bazı erkekler fazla konuşur. Her şeylerini anlatırlar.
Ama kadın onlarda derinlik bulamaz. Çünkü anlatmakla biten bir adam gizemini kaybeder. Kadınlar ise bir adamın içindeki keşfedilmemiş sırları, çözülememiş sessizlikleri sever. Bu merak uyandırır ve o merak zamanla duygusal bir yatırıma, ardından da aşka dönüşebilir. Senin duruşun kelimelerden çok daha güçlü olabilir. Bir kadına duygusal anlamda etki etmek istiyorsan önce kendi içindeki fırtınaları dindir. Çünkü kadınlar içsel dünyası karanlık olan bir adamdan değil, aydınlık ve güçlü bir zihin taşıyan adamdan etkilenirler. Ve unutma, gerçek güç kontrolsüz öfke değil, duygularını kontrol edebilmektir. Sessiz bir adamın içinde bir dağın sabrı, bir okyanusun derinliği ve bir ormanın gizemi vardır. Kadınlar bu üçlüyü aynı anda hissettiklerinde işte o zaman gerçekten büyülenirler. Çünkü kadınlar güven ister ama aynı zamanda heyecan da arar. Ve sen bir erkeğin özünü taşıyorsan bunu göstermek için bağırmana gerek yoktur. Senin enerjin bir odada sustuğunda bile konuşur. Ve videonun sonuna geldiğimizde şunu hatırla. Kadınlar sana aşık olduklarında yalnızca dış görünüşüne değil, içindeki kararlılığa, sessiz gücüne ve kendine verdiğin değere aşık olurlar. Bu yüzden önce kendine sadık kal. Kendini tamamla. Eksik yanlarını dürüstçe kabul et ama bu eksikliklerde boğulma. Geliş, büyü ve derinleş. Çünkü gerçek aşk derinlik ister. Yüzeyde kalan bir adam yüzeyde kalan ilişkiler yaşar. Ama sen kendi içine doğru inersen bir kadın da sana aşık olduğunda en derin haliyle gelir. Ve işte o zaman seni sevmek bir seçim değil, bir ihtiyaç olur. Çünkü bir kadın gerçekten kendini bırakabileceği, duygusal olarak yaslanabileceği bir erkek arar. Ve o erkek sadece güçlü görünmeye çalışan değil, içsel olarak gerçekten güçlü olandır. Dış dünyada her şey karışık olabilir. İnsanlar seni yanlış anlayabilir. Bazen yalnız kalabilirsin. Ama sen içindeki istikrarı koruyorsan kadın bunu hisseder. Senin yanında kendini daha kadın gibi hisseder, daha kırılgan olmasına izin verir. Çünkü sen onun için o duvar olmuşsundur. Güvenle yaslanabileceği bir duvar. Ama bu duvar soğuk, taş gibi değil, sıcak, anlayışlı, sessiz ama dikkatle dinleyen, yargılamayan bir duvardır. İşte kadınlar bu tavra aşık olur. Yargılamadan anlayan, susarak gücünü hissettiren, zorla değil, varlığıyla etkileyen erkeklere. Çünkü kadınlar kalabalıkta bile yalnız hissedebilirler. Gözlerinin içine bakıldığında gerçekten görüldüğünü, anlaşıldığını hissettiklerinde derin bir bağ kurulur. Ama bunu yapabilecek erkek azdır. Çünkü çoğu erkek sabırsızdır. Hemen sonucu ister, hemen anlaşılmak ister. Ama sen sabırlıysan Kadının güven duyması için zaman veriyorsan, onun duygusal evrenine saygıyla yaklaşıyorsan, işte o zaman seni diğerlerinden ayıran şey sadece davranışların değil enerjindir. Enerji her şeydir. Bir kadına seni seviyorum demek bir anlam ifade etmeyebilir. Ama onunla sessizce oturduğunda, gözlerine baktığında ve hiçbir şey demediğin halde yanındayım hissini geçirebiliyorsan, işte o zaman gerçekten bağ kurmuşsundur. Çünkü kadınlar kelimelerle değil, duygularla bağ kurar. Senin duygusal varlığın onun için en büyük güvendir. Ve bu güven öyle bir şeydir ki bir kadının kalbinde yıllarca iz bırakabilir. Senin yanında kendini güvende hisseden bir kadın zamanla en duygusal, en kırılgan, en gerçek halini gösterecektir. Ve bu sana duyduğu aşkın en yüksek seviyesidir. Çünkü kadınlar ruhlarını açabilecekleri bir adam bulduklarında o adama sadece aşık olmazlar, ona bağlanırlar. Sadece bir ilişki yaşamazlar. O adamın hayatında yer edinmek isterler. Ve işte o zaman senin o sessiz ama kararlı tavrın onun kalbinde bir efsaneye dönüşür. Unutma, bu dünyada çok fazla erkek var ama çok azı gerçek anlamda adamdır. Ve gerçek adamlar bağırmaz, gösteriş yapmaz, onay aramaz. Onlar sessizce yaşar ama derin izler bırakır. Kadınlar bu izleri takip eder. Çünkü içgüdüleriyle bilirler. Bu adam farklı. Bu adam sıradan değil. Bu adamın yanında kendimi tamamlanmış hissediyorum. İşte kadınlar bu tavra aşık olur. Sözlere değil, tavırlara, gürültüye değil, sükunete, belirsizliğe değil, kararlılığa, geçici heyecana değil, derinliğe. Ve sen gerçekten derinleştiğinde bir kadının seni sevmesi kader değil, kaçınılmaz olur. Ve bu videoyu buraya kadar izlediysen şunu bilmelisin, sen o derinliğe ulaşabilecek potansiyele sahipsin. Belki sadece biraz hatırlatılmaya ihtiyacın vardı. Şimdi sessizce düşün, kendini gözden geçir ve sessizliğini e, seni büyüten bir güce dönüştür. İşte gerçek çekim buradan başlar. Kadınlar bunu hisseder ve o hissi bir kez duyduklarında artık geri dönemezler. Çünkü o adam sen olmuşsundur. Ve unutma, bu süreç kolay değildir. Gerçekten kendini keşfetmek, içindeki o sessiz gücü ortaya çıkarmak zaman alır. Yol boyunca hayal kırıklıkları yaşar, reddedilirsin, belki kırılırsın. Ama her düşüşte daha sağlam kalkmak, daha derin nefes almak ve kendi yolunda yürümek zorundasın.
Çünkü kadınların kalbini fethetmek, onların güvenini kazanmak sadece yüzeydeki şatafatla, gösterişle olmaz. Bu, içten gelen bir duruşun, sabrın ve olgunluğun sonucudur. Bir kadın seni gerçekten istediğinde, o senin eksik yanlarını bile kucaklar. Kusurlarını görmezden gelmez ama onları seninle birlikte aşmaya hazırdır. Bu yüzden